O zaman şöyle yapalım mı?
Gelip burada erzı anlatmanın bir manası yok.
Bakın.
Kıdem aldınız mı? Almadınız.
Kıdem yok.
Benim eşim hamile. Doğum yapacak. Aldınız mı doğumu? Özel sağlık sigortasından. Yok.
Güncelleme
Ne alındı?
Almamış.
Güncelleme olacak o. Bu, bu ayın sonunda.
Abi
Bu, bu senenin sonunda fizik tedavisi O zaman tamam arkadaşlar taleplerinizi de aldık diyelim mesela aldık.
her şey olur gelir sunarsınız. Yapmıyor musunuz? Değil misiniz?
Bizden ne bekliyorsunuz? Gidin işverenle tekrar görüşün.
Başkanım.
Konuşun, gelmiyorsalar greve çıkalım abi.
Tamam sizden beklediğimiz yani belki çalışım oldu belki başka bir şey oldu bilemiyorum.
Biz içeri girmiyoruz abi. Girmeyeceğiz.
Ama bizim sizden istediğimiz bizim istediğimiz rakam bu değildi. Bizim istediğimiz şartlar bunlar değildi.
Tamam ne istiyoruz beyler söyleyelim.
Yüzde yetmiş beş istiyordu abi. Bunun çözülmesi için başkanımız Alaaddin Sarı'yı artık kim devreye girmek istiyorsa, kim devreye girebiliyorsa hepsinin devreye girmesini istiyoruz.
Protokoller hazır zaten.
Evet. En başında dediniz biz bir aileyiz. Evet biz bir aileyiz. Bizi yadırgamayın.
Ve biz sizin her zaman arkanızdaydık.
Bu nasılsa biz de öyleyiz.
Bu süreçte her zaman arkanızdaydık.
Arkanızdayız.
Gerçekten çok inandık. Ha, abim şahittir.
Ama biz aileyiz diyorken de.
Ben her akşam yatmadan önce ona mesaj atıyordum. Abi sana güveniyoruz, size güveniyoruz, arkanızdayız diye.
Dün akşam hepimiz attık.
Başkanım ben 15 bin lira kira veriyorum ama 15-20 bin lira kira veriyorum ama ben bir ay, iki ay, üç ay idare ederdim. Buradaki çoğu arkadaşım da idare eder.
Hepimiz idare ediyoruz. Bir sıkıntı yok.
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım mı? Ben şimdi genel başkanımızla görüşeyim ya da ilk önce patronumuzla görüşeyim eğer buradaysa. Bir çözüm noktası bir- bir şey çıkarsa ben çıkarım.
Biz içeriye girmeyi düşünmüyoruz.
Biz içeri girmiyoruz.
Tamam gel. Tamam siz burada durun arkadaşlar. Bak bir şey anlatıyorum.
Tamam abi bir şey demiyorlar.
Arkadaşlar bir şey anlatıyorum. Ben şimdi gideyim patronla görüşeyim. Genel başkanımızla görüşeyim. Sorunun çözüm noktasındaki talepleri ileteyim. Bir şey çıkarsa gelirim burada size söylerim tamam mı? Hadi gidelim abi.
Yalnız biz içeri girmiyoruz.
Abi.
Ya.
Abi lütfen.
Allah razı olsun.
Abi lütfen.